Milletine çok kısa zamanda çok büyük hizmetler veren liderdir.
Halkı için hiç yorulmadan çalışan liderdir.
yirmi birinci yüzyılın en büyük gerçeğini Türkiye Cumhuriyeti'ni yaratan devlet adamıdır.
Halkını aydınlığa, barışa ve refaha ulaştıran liderdir.
Sağlığını, şan ve şöhretini hiçbir zaman düşünmeyen, kendisini vatanı uğruna canını vermeye hazır Türk halkına adamış bir insandır.
Atatürk was the pioneer of the world peace. He never discriminated people on the grounds of race, gender or religion.
Mustafa Kemal Atatürk fue una de las personas más importantes del mundo por su previsión, coraje y determinación.
Sevr Antlaşması ile ölüm fermanı verilmiş bir Türkiye'nin yeniden doğmasını sağlayan liderdir.
Türkiye'nin çağdaş milletler seviyesinde hak ettiği yeri kazanmasını sağlayan önderdir.
Yüzyıllara sığabilecek işleri çok kısa zamanda tamamlayan insandır. Çok çalışmak, hiç yorulmamak ve daima aydınlığa bakmaktır.
Büyük düşünceli insanın ve bir devlet mimarıdır. Çok iyi bir teşkilatçı, ileri görüşlü ve gerçekçi bir önderdir. Onları yere düşmüş halkını elinden tutup kaldırandır. Dünya barışının öncüsüdür.
Az zamanda büyük işler başaran bir liderdir.
Yalnız Türk milleti için değil, ezilmiş bütün halklar için de büyük bir önderdir.
Az zamanda çok işler başaracağız diyen ve bunu gerçekleştiren bir liderdir.
Orta Doğu'daki ilk cumhuriyetin kurucusudur. Bu cumhuriyet birçok ulusun milli özgürlük savaşına ışık tutmuştur.
Sömürgecilik ve emperyalizme karşı dimdik duran ve bu uğurda halkıyla en önde savaşan liderdir.
Türkiye'yi sömürgecilerin elinden kurtaran liderdir.
Milli mücadeleden sonra yeni ve modern Türkiye'yi kuran insandır.
Yeni Türkiye Devleti'ni kurmak için asla yorulmadan çalışan liderdir.
Türk milletinin ruhunda Türk bayrağı gibi dalgalanandır.